Hak Teâlâ her mümine cennette inciden bir saray verir. Bu sarayın otuz kapısı vardır. Verilen her sarayın rengi bir diğerine benzemez. Güzellik ve yücelikte birbirinden üstün köşk ve saraylar. Bu köşk ve sarayların içinden ırmaklar akar. Oralarda çeşme, havuz ve şadırvanlar bulunur. Kimisinden süt, kimisinden bal, kimisinden de şarap akar. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresi on beşinci ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Müttakilere vaad olunan cennetin durumu şöyledir. İçinde bozulmayan sudan ırmaklar, tadı değişmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar ve süzme baldan ırmaklar vardır. Orada meyvelerin her çeşidi onlarındır. Rablerinden de bağışlama vardır. Bu cennetliklerin durumu, ateşte temelli kalacak olan ve bağırsaklarını parça parça edecek kaynar su içirilen kimselerin durumu gibi olur mu? Cennetteki sular şekerden tatlı ve kardan soğuk olur. Oradaki köşk ve saraylar huri ve gılmanlarla doludur. Her hurinin yüzü ayın on dördüne benzer. Bu hurilerden biri serçe parmağını gösterse ve bu dünyadan görünseydi, hevaperestlerin hepsi bu ilahtır deyip ona taparlardı. Ayın ve güneşin güzelliğini bastıran bir güzellik. Hurilerin ağız sularından bir damla denizlere düşse, denizlerin tuzlu suları şekerden, şerbetten daha tatlı olmaya başlar. Bu hurilerin güzelliği hiç kaybolmaz. Ebediyen genç kalırlar. Yaşlanıp kocamaz, her gün daha çok güzelleşirler.
Ve bu huriler kendi erkeklerinden başka kimsenin yüzüne dahi bakmazlar. Bu huriler o kadar nazik ve latifler ki erkekleri yüzlerini yüzlerinde seyrederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hak Teâlâ cennette, cennet ehli içinde en aşağıdaki mertebede bulunan mümine böyle beş yüz huri verir. Bu huriler kara gözlü ve ak yüzlü olduklarından kendilerine huri ayn denir. Bunların tenlerinde tüy yoktur. Gövdeleri aydan ak ve nurludur. Kaşları, gözleri, kirpikleri ve saçları karadır. Vücutlarının geri kalan kısmı ak ve nurludur. Eşlerinin karşısında sürekli elbise yeniler, saatte yetmiş elbise değiştirirler. Bir giydiklerini bir daha giymezler. Vücutları o kadar şeffaf ve narindir ki, bakıldığında kemiklerinin ilikleri seçilir. Şekerden tatlı olan dudaklarının kızıllığı gül yaprağına benzer. Miskü amberden daha güzel kokarlar. Ne kadar huri olursa olsun biri diğerini kötülemez, birbirlerini kıskanmaz ve haset etmezler. Hak Teâlâ müminlere bu hurilerden ayrı olarak başka huriler de verecektir. Bu hurilerin sesini işiten hayranlık içinde kalır, kendinden geçer. Ey müminler! İnşallah siz de cennete varır ve bunları görürsünüz. Ya Resulallah! Hak Teâlâ bu hurileri neden yarattı? Ham maddeleri nedir? Allah onları üç nesneden yarattı. Aşağı kısımlarını miskten, ortalarını amberden, yukarı kısımlarını da ak kafurdan yarattı. Üç şeyden yaratılan bu huri aynlar müminler içindir. Bu hurilerin saçları, kaşları, kirpikleri ve gözleri kara nurdandır. Diğer azaları ak nurdandır. Hak Teâlâ cennet ehlinden en alt derecedeki kimseye en az bin köle verir. Kölelerin her birinin teni ak inciden daha ak ve berraktır. Birinin hüneri diğerinde yoktur. İki saf olup o müminin karşısında beklerler.
Ey aziz! Cehennem ehlinden her birinin kabrinden kalktığında suretinin değiştiğini söylemiştik. Cennet ehli ise İsrafil aleyhisselamın surunu duyduğunda uykusundan uyanır gibi kabirlerinden kalkar. Ellerinde altın taçlar ve ipekten elbiselerle melekleri başuçlarında bekler bulurlar. Buraklar da hazırdır. Eğerleri nurdan, yeleleri amberdendir. Kabirlerinden uyanan cennet ehline melekler şöyle der: Ey müminler! Bugün mahşer günüdür. İşte taç, elbise ve buraklarınız. Tacınızı takın, elbiselerinizi giyin, buraklarınıza binin. Bugün Allah hüküm vericidir. Muhammed Mustafa şefaatçidir. Allah'ın adalet terazisi kurulmuştur. Cennet sağa, cehennem sola koyulmuştur. Cehennemin üzerine Sırat köprüsü kurulmuştur. Muhammed Mustafa'nın bayrağı mahşer meydanına dikilmiştir. Müminler bu bayrağın altında toplanacaktır. Bu hitaptan sonra melekler müminleri Burak'a bindirip yola koyulurlar. Müminlerin önlerinde, arkalarında, sağlarında ve sollarında binlerce melek salavat getirir, yürür. Müminler böyle mahşer meydanına getirilince orada bulunanlar bunlar kimlerdir diye sorarlar. Melekler şöyle cevap verir: Bunlar ümmeti Muhammed'in salih müminleridir. Yaşarken Allah'ın buyurduklarını yerine getirmiş, nefislerini Allah'ın yasakladığı yerlerden uzaklaştırmışlar. Gece gündüz çalışmalarında bütün arzuları Allah'ın rıza ve hoşnutluğunu kazanmak olmuş. Şimdi görüldüğü gibi Allah kendilerinden razı ve hoşnuttur. Kendilerine bu ululuk ve izzeti verdi. Cennet gibi daha büyük bir ululuk ve izzet onları beklemektedir. Melekler tarafından mahşer meydanına getirilen müminler, nebilerin ve hak dostu velilerin bulunduğu sağ tarafta durur. Amellerinin tartılması için teraziye götürüldüklerinde bir kez La ilahe illallah demiş olmalarının bütün günahlarından ağır geldiği görülür.
Kardeşim, bunlar senin ve benim gibi gafletle La ilahe illallah demezlerdi. İçten, derinden ve hakiki olarak bunu söyledikleri için bu makamı buldular. Evet, bunların terazilerinde iyilik ağır basınca Hak Teâlâ onları cennete buyur eder. Cennetteki makamlarına gidince Sırat köprüsünden geçerler. Sırat'tan geçerlerken cehennem kendilerine "Ey müminler! Çabuk geçin, değilse nurunuz ateşimi söndürecektir" diye seslenir. Sırat'tan yıldırım hızıyla geçip cennetteki saraylarına yerleşirler. Ak incilerden yapılmış saraylarında sefa içinde yiyip içer, cennetin zevkleriyle vakit geçirirler. Bunlardan daha ileri ve üstün makamlarda bulunan aşıklar ve Allah dostları, kıyametin koptuğunu bile bilmezler. Sorgu, sual, hesap ve azaptan geçmeden, İsrafil aleyhisselamın suruyla kabirlerinden kalkıp, yeşil kanatlı atlara biner ve kuş gibi cennete uçarlar. Mahşer yerine hiç uğramazlar. Melekler, aşıklar ve Allah dostlarının mahşer meydanına uğramadan cennete gittiklerini görünce karşılarına çıkar. Nereye gidiyorsunuz böyle derler. Cennete gidiyoruz deyince geri dönün. Mahşer meydanında hesap vermeniz gerekir der melekler. Aşıklar ve Allah dostları bize ne verdiniz ki onun hesabını soracaksınız derler. Dünyada neye sahip olduysak onu dost yolunda harcadık. Dünyaya çıplak gelip ondan çıplak ayrıldık. Son günümüze yarım pulumuz olmadan vardık. Melekler bu cevaptan sonra siz hangi kavimdensiniz ki böyle gidiyorsunuz diye sorarlar. Biz ümmeti Muhammediz. Bindiğimiz atlarda cennetten gelip bizi oraya götürüyorlar diye cevap verirler. Bunlar böyle konuşurlarken meleklere hitaben bırakın bunları. Onlar yaşarken benden başkasıyla kesinlikle meşgul olmadılar diye bir ses duyulur. Bunun üzerine melekler varın şimdi cennet sizindir. Cennette sevgili sizindir derler.
Muhaddisler, sekiz cennet vardır. Hepsinden yükseği ve ulusu Adın cennetidir. Adın cennetine herkes giremez. Peygamber, veli, şehit ve sıddıklar girer der. Adın cennetinde berrak bir ak dağ vardır. Bu da kafurdan yapılmıştır. Hak Teâlâ müminlere burada tecelli eder. Cennet ehli olacak ehli imanın tümü orada toplanır. Allah'ın didarıyla niçinsiz ve keyfiyetsiz karşılaşırlar. Ey aziz! Aşık olan müminler cennetteki makamlarına varıp sefaya başladıktan sonra Hak Teâlâ kereminden bunların her birine otuz melekle selam gönderir. Onları teselli eder. Tazim için meleklerin ellerine nurdan birer name tutuşturur. Bu namelerde ben zevali olmayan sultandan zevali olmayan o sultana selam edin yazılıdır. Müminlerden her biri makamında otururken bin türlü izzet ve hürmetle gelen otuz melekten bu nameleri alır. Ey nefse zebun olmuş dertli! Ey şeytana uyup esir olmuş biçare! Ey dünyanın beş on günlük yalancı ve fani lezzetlerine aldanmış! Ebedi saadet ve hoşluktan mahrum kalmış akılsız kişi! Yabana atılmış, daha önce başka köpekler tarafından kemirilmiş ve salya bulaştırılmış murdar bir kemik parçasını ağzına alıp kemiren köpeğe benziyorsun. Bu kemiği kemirirken kimseyi de yanına yaklaştırmıyorsun. Sanıyorsun ki bu kemik senden önce kimseye verilmemiş, sadece sana verilmiş. Halbuki bu kemik senden önce gelip geçen köpeklerden kalmadır. Bundan haberin yok. Bu kemiği ağzına aldın ve öyle sevdin ki Hak Teâlâ'yı bile unuttun. Ey gafil! Bir gün Azrail aleyhisselam gelir, ansızın ensene öyle bir tokat indirir ki bu kemik ağzından fırlar gider. Senden alınıp başka bir ağza verilir. Sen de öylece bakınıp kalırsın. Azrail aleyhisselamın sillesi ensene inmeden, kemik ağzından fırlayıp düşmeden bu murdar kemiği ağzından çıkarıp at. Onu mecburen bırakmanın sana bir faydası olmaz. Git, ibadet ve taatle meşgul ol. Halka musibet isabet ettiğinde sana düğün bayram olsun.
Hak Teâlâ üzerinde selam yazılı namelerle izzet ve ikramda bulunduktan sonra cennet ehline, "Ey müminler! Ben sizden razı oldum. Siz de benden razı mısınız?" buyurur. Nitekim Allah ondan razı olsun Ebu Said, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Hak Teâlâ cennet ehline kendisinden razı olup olmadıklarını sorar. Cennet ehli, ey Rabbimiz! Bize ne oluyor ki razı olmayalım? Doğrusu kimseye vermediğin nimetlerle bize ihsanda bulundun derler. Allah size bunlardan daha güzel ve yücesini vereyim mi diye buyurur. Cennet ehli, Ya Rabbi bundan daha güzel bir şey olabilir mi diye sorarlar. Hak Teâlâ size rızamı verdim. Artık ebediyen size azap etmeyeceğim buyurur. Bu tazim ve ululuklar niçindir bilir misin? Hak Teâlâ'ya itaat etmen içindir. Biri Allah Celle Celaluhu'ya itaat edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyarsa, peşinden evliyayı severse, Hak Teâlâ'nın rahmetine layık olur. Cehennem ehlinin çeşitli azaplar görmesi, Allah Celle Celaluhu'ya isyan edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerine uymaması ve evliyayı inkar etmesi yüzündendir. Nefsini emmarelikten kurtarıp mutmainnede kararlı kılmak istiyorsan daima ölümü düşüneceksin. Ölümden sonra toprakta çürüyeceğini, unutulup gideceğini, isyanlarından dolayı yukarıda anlatılan cehennem azabını göreceğini hatırlayıp tefekkür etmelisin. Sana cennet nimetleri de anlatıldı. Bunları da unutma. Böyle bir tefekkürle yaşadığında cehennem azabından korkar ve nefsini kötülüklerden sakındırırsın. Cennetteki mutluluğu düşünüp Allah'ın lütuf ve ihsanlarına aşık olursun. Gel tevbe et. Gönlünü dünyanın pislik ve endişelerinden arındır. Nefsinde dünyanın pisliğinden iğrenme meydana gelsin. Fakirliği seç. Mutluluğun başı fakirliktir. Bunu böyle bil.
Hak Teâlâ'nın zahmet ve mihnetleri çoğunlukla zenginlerin üzerindedir. Zenginlikten kaç. Sıkıntı ve eziyetlerin baş sebebi genellikle zenginliktir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Miraç gecesi cennete baktım. Cennet ehlinin daha çok fakirlerden oluştuğunu gördüm. Cehenneme baktığımda ise daha çok zenginler gördüm buyurur. Öyleyse zenginliği talep etme. Az bir şeyle kanaat edip Hak Teâlâ'ya tevekkül et. Allah Celle Celaluhu tevekkül edenleri sever. Onları beklenmeyen yerden rızıklandırır. Dünyanın eksiklik ve sıkıntılarına sabret. Peygamberler ve evliyalar darlığa sabretmiştir. Allah'ın yap diye emrettiği fiillerin peşine düş. Gör, o zaman bak sana nice kolaylık ihsan edecektir. Dünya ve ahirette şu işim şöyle olsaydı demeyeceksin. Ey aziz! Dünyayı toplayıp satman, alıp biriktirmen, onu böyle üst üste yığman nedir? Bununla ne yapmayı düşünüyorsun? Böyle dünya nimetleri içinde ne kadar yaşayacaksın? Bu büyüklenme, izzet ve hoşluk ne kadar sürecek? Azrail aleyhisselam sonunda mızrağının ucuyla sana dokunmayacak mı? En iyisi dünyayı ve dünyaya dair olanı gözünden çıkartmandır.